Çok büyük iş yapmıştı. Reyting rekorları kırmıştı. Aynı şekilde orada da e, reyting rekorları kırdığı ve çok izlendiği söyleniyor.
Kınalı Kar Dubai'de çok tutunca kalkıp İstanbul'a Emrah'la röportaj yapmaya gelmişler. Ünlü sanatçı bu durumdan çok memnun.
Gelen maillerde heyecanla yeni bölümleri bekle, beklediğini söylüyor insanlar mesela. Yani ben hiç tahmin etmezdim Kınalı Kar'ın bir gün e, başka bir kanalda oynayacağını ve çok büyük iş yapacağını. Kısmet. O yüzden başarılı bir işin devamı geliyor yani.
Arapların yeni gözdesi Nazar ile Ali Öğretmen'in aşk hikayesi. Emrah, Kınalı Kar'ın başka bir ülkede bu kadar sevileceğini hiç beklemiyordum derken böylesine özel bir yapımın başarısının da göz ardı edilemeyeceğini söylüyor.
Müziğiyle, senaryosuyla, oyuncu ekibiyle, yönetmeniyle hepsi bir arada gerçekten güzel bir işti Kınalı Kar. O yüzden Kınalı Kar'ın e, yani şu anda oradaki başarısı göz ardı edilir bir başarı değil.
Kınalı Kar'ın Emrah'ın hayatında çok büyük bir yeri var. Sebebine gelince.
Kınalı Kar yani hem Kanal D'de olma özelliği, hem ekip çalışması, hem rahmetli Osman Yağmurdereli o dizinin yapımcısıydı. Gerçekten çok büyük emeği var.
Son olarak ünlü sanatçıya diziyi Arapça izlemek nasıl diye soruyoruz.
سحر، لا تعملي فيني هيك. اجتمعنا لعقد قرانكم اليوم. أنا من دونك بموت، صدقيني.
Tabii çok değişik hani e, sonuçta o bir dublaj ama hakikaten böyle değişik geliyor. E, ilk başta hani nasıl yani falan diye bakıyorsun. Sonra tabii izledikçe alışıyorsun.